Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iştah açıcı inanılmaz lezzetiyle acı biber reçeli tarifini paylaşmak istiyorum. bir kilo kırmızı kapya biber ve üç yüz gram kadar kırmızı acı biberi iyice yıkayalım. Daha sonra ikiye bölerek çekirdeklerini temizleyelim. Ve yine aynı şekilde acı biberlerin de çekirdeklerini temizleyelim. Acı biberleri temizlerken eldiven kullanmanızı tavsiye ederim. Yoksa parmaklarınızda yanma yapabilir. Dilerseniz acı biber miktarını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Ve tüm biberlerimizi temizledikten sonra gelişigüzel bir şekilde robotun içerisine doğrayalım. Daha sonra çok fazla inceltmeden diş diş kalacak şekilde çekelim. İsterseniz küçük parçalar halinde de doğrayabilirsiniz. Ama tabii ki bu şekilde daha kolay oluyor. Acı ve tatlı biberi karışık olarak çekip tencerenin içerisine aldım. Toplamda bir kilo üç yüz gram biberim vardı. Üzerine bir kilo şeker ekledim. Çeyrek çay bardağı kadar elma sirkesi ve bir çay bardağı su ekleyip karıştıralım. Daha sonra tencerenin kapağını kapatalım. Eğer vaktiniz varsa bir iki saat kadar bu şekilde bekletelim. Ben bir saat kadar beklettim. Sizler vaktiniz yoksa hemen de pişirebilirsiniz. Dediğim gibi bir saat kadar beklettim. Üzerine altı yedi tane kadar karanfil ekleyip ocağa alalım. Kaynamaya başlayana kadar yüksek ateşte tutalım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Reçelimizin fazla köpüklenmemesi ve parlak berrak olması için videoda gördüğünüz gibi çay kaşığının ucu ile çok az miktarda tereyağı ekleyelim. Ara ara karıştırarak kısık ateşte pişmeye bırakalım. Üzerinde oluşan köpükleri videoda gördüğünüz gibi mümkün olduğu kadar üzerinden almaya çalışalım ki reçelimiz parlak olsun. Ocaktan almaya yakın üzerine bir dolu yemek kaşığı limon suyu ekleyelim. Ara ara üzerindeki köpükleri almaya devam edelim. Reçelimizin kıvamına bakmak için bir tabağın içerisine bir iki yemek kaşığı kadar suyundan alalım ve soğutalım. Ben derin dondurucuda soğuttum. Daha sonra soğuyan reçelimizin kıvamına bakalım. Videoda gördüğünüz gibi benim reçelimin kıvamı gayet güzel oldu. Yaklaşık elli beş dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Ama sizler benim verdiğim süreye takılmayın. Kendi reçelinizin kıvamına göre pişirme süresini ayarlamalısınız.
Pişen reçelimizi ocaktan alalım. Şu an videoda gördüğünüz gibi reçelimiz tamamen soğudu. Sizlere kıvamını gösterebilmek için tamamen soğumasını bekledim ve hatta bir gün bekledi bu şekilde. Nefis lezzetiyle reçelimiz servis için hazır. Servis tabağına alalım. Reçelinizi uzun süre saklamak istiyorsanız sıcakken kavanozlara doldurup steril kapaklarla sıkıca kapatarak buzdolabında veya serin güneş görmeyen bir ortamda uzun süre bozulmadan muhafaza edebilirsiniz. Videoda da gördüğünüz gibi kıvamıyla lezzetiyle harika oldu. Sizlere ısrarla bir kez olsun denemenizi tavsiye ediyorum. Ön yargılarınızı bir kenara bırakıp mutlaka bir kez olsun deneyin lütfen. Özellikle deneyecek olanlardan mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.